Ben de küçük notlarımla ilgili.
Hocam,
Buyurunuz. Nasıl ilerleyeceğiz acaba?
Merhaba, ben Kader Çömlekçi.
Merhaba Kader Hanım. Sizi sosyal medyadan tanıyorum galiba.
hocam ben anlatabilirim.
Evet, ben sizin çok sıkı bir takipçinizim.
Evet, mesajlarınızı görüyorum.
Evet, ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunuyum. Daha sonra Marmara Eczacılık'ta master yaptım ve 25 yıldır ilaç sektöründe Ar-Ge direktörü olarak çalışıyorum. Resim yapmayı çok seviyorum, sulu boya resim yapmayı. Bunun dışında şarkı söylemeyi seviyorum. Amatör olarak Türk sanat müziği ve caz müziğiyle de ilgileniyorum. Ama ayrıca ilaç dışında, bilim dışında kendime katmak istediğim, yönetici de olduğum için hem üstlerimle hem altlarımla hem arkadaşlarımla konuşurken doğru, düzgün bir iletişim sağlamak için hem bu işi en iyi yapan kişi olarak sizden diksiyon ve güzel konuşma eğitimi almak istedim. O nedenle buradayım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, çok memnun oldum. Nihayet sizi görebildim. Paylaşımlarınızı görüyorum sosyal medyada ama böylece yüz yüze de tanışmış olduk.
Kesinlikle.
Umarım faydalı olur dersler. Sağ olun. Hadi
Çok teşekkür.
Hocam, hocam ben Muharrem.
devam edelim.